Şimdi bir metnimiz var. Cuando era niño diye. Bu metinde iki zamanı da kullanacağız. Hem bu ünitede gördüğünüz imperfecto. Imperfecto neydi en basit haliyle?
<laughs>
Süreçliydi sanki imperfecto.
Ya biliyoruz da basit halini,
Evet.
Çeşitli olarak.
aynen basit halini anlatamadık yoksa.
<laughs>
<laughs> Nerede kullanacağımızı çok iyi biliyoruz.
Tabii. Ama bugün ama dün ama geçmişte kesinlikle kapanmış bir süreç olacak ama başı sonu çok net belli değil, değil mi? Bir süre içerecek. Indefinido neydi? Evet, gene geçmişte olacak, süre kapanmış olacak. Dili geçmiş zaman dediğimiz. Dolayısıyla bu metinde işte hangisini kullanacağımıza karar vereceğiz. Hangi zaman, o zamana göre de fiili çekeceğiz. Tamam mı? Dolayısıyla cümle cümle üzerine dura dura aklınıza takıldığınız yerlerin üstünden geçe geçe yapabiliriz. Hiç dert değil. Cuando era niño ne demek?
Yani
Çocukluğumda.
Çocukkene, değil mi? Ben çocukken.
Ha, tamam. <laughs>
O yüzden herkes bir cümle içinde kaç fiil olduğunu veyahut da olup olmadığı önemli değil. Buyurun.
şans artık.
Şans artık. Aynen öyle.
Ya da Tuğba adına şanssızlık her zamanki gibi.
<laughs> Bakalım öyle mi olacak?
Şaşırmamamız gerekiyor. Cuando yo era niño.
Şimdi tamam, bunu buradan aldın. Zaten aynı.
Evet, onu direkt oradan aldım.
Ha, direkt oradan.
<laughs>
Okey. Ondan sonra bence şöyle yapalım. Şöyle bir yol izleyelim. Cümleyi sonuna kadar boşluklarıyla beraber oku.
Tamam.
Parçalayabiliyorsak parça parça çevirip öyle mantığını oturtturalım. Çevirdikten sonra karar verelim ne yapacağımıza, olur mu?
Olur.
Çünkü eğer doğru çevirirsek büyük bir ihtimalle doğru zamanı da yakalarız. Mesela tener que tocar falan diye oku istiyorsan bunu.
Tamam. Cuando yo era niño, tener que tocar antes de abrir la puerta de una habitación y preguntar si yo poder entrar.
Çok pardon.
Çok pardon.
Orada ne olmuş?
Orada ne olmuş? Vermişim orayı zaten. Peki.
<laughs>
Bak bu hazır.
Ha, bak o hazır. Tamam. Öncelikle diyor ki odanın kapısını açmak antes giriş değil mi diyor? Antes önün önce.
Antes de abrir. Ha, açmadan önce.
Ha, açmadan önce tocar çalardım.
Aynen.
Çalar. Hı. Yani yapar.
Hatta tener que kalıbı var orada değil mi?
Evet, tener
Çalmak.
kapıyı çalmak işte. Şey, o zaman
Tamam. Tener que neyi veriyordu?
Sorumluluk.
Zorunluluk diyebiliriz.
ha, o anlamda.
Gereklilik diyebiliriz. Melimalı diyebiliriz hala değil mi?
Yapmam gerekiyordu.
Dolayısıyla.
Hı, çalmam gerekiyordu.
Ha, şimdi evet. İ'den sonra fiil olduğuna göre burada farklı bir durum da olabilir. Orayı bir atabilirim. Hakikaten önce şunun üzerine bir duralım. Evet. Odanın kapısını açmadan önce
Kapıyı çalmam gerekiyordu. Şey, o zaman bu şey olacak.
çalma
Indefinite olacak.
gerekti.
Gerekti yani hani di.
Gerekiyordu mu? Gerekti. Ben küçükken girmeden önce kapıyı çalmam gerekti. Girmeden önce kapıyı çalmam gerekiyordu.
Sürekli
Hangisi daha doğru?
gerekiyordu. O zaman imperfect olacak orası.
Hı. Aynen öyle. Çünkü burada ne yaptı? Küçüklüğünde olan süreç içinde sürekli yaptığı bir şey miydi bu?
Evet, doğru.
Değil mi? Odaya girmeden önce kapıyı çalmam gerekiyordu. Ama işte dün girmeden önce çalmam gerekti. O dün diyerek kapatmış olurdum onu.
O zaman tenía olacak bu.
Aynen. Burada şimdi bir paralellik söz konusu değil mi?
Evet.
Tenía que tocar antes de abrir la puerta de una habitación. Y preguntar neydi?
Şey, oyun oynamak mıydı?
O jugar.
Yok neydi o?
Soru sormak değil mi?
Sormak.
Ne yapmak? Sormak mı? Ha, soru sormak. Tamam.
Sormak.
Sormak. Hı hı.
Si podía entrar.
Girebilir miyim diye. <laughs>
Aynen.
Evet, tamam.
Dolayısıyla şimdi gene Türkçe düşünelim. Ben küçükken odaya girmeden önce kapıyı çalmam gerekiyordu ve girebilir miyim diye.
Sorardım.
Ha, dolayısıyla hangisi olacak?
Ha, o zaman bu şey olacak işte. Bu imperfecto, ay yok, indefinido olacak.
Imperfect. Yo yo, doğru söyledin.
Yok, imperfecto ha.
Imperfect. Imperfect, indefinido, imperfecto terimleri de karışmaya başladı. Süreç olan deyin isterseniz ya. Kelimenin üzerine durmayın. Dili deyin, süreç deyin. Olur mu? O da fark etmez.
Tamam. Tamam.
Süreç olan olacak aynen. Dolayısıyla R'la bittiğine göre
R'la bittiğine göre aba ekleyeceğiz bunun sonuna.
hı.
Preguntaba.
Aynen öyle. Çünkü küçüklükte ara sıra bazen olan bir şeyden bahsediyor, değil mi? Yani her gün her zaman olmak zorunda değil ama küçüklüğü süresinde karşılaştığı şeyler var. O yüzden süreç var.
<clears throat>
Yine o şekilde oku.
Tamam.
Mastarlarıyla önce bir cümleye oturtalım.
Mis padres me prohibir hablar cuando hablar los mayores.
Hı.
Ebeveynler bir şeyi yasaklıyorlar, evet.
Annem babam.
Anne baba bir şeyi yasaklanacak burada. Konuşmayı yasaklıyorlar. Ha, şey gibi mi? Büyükler konuşurken sen sus gibi bir tavır mı var burada?
Aynen öyle.
Anladım.
Şimdi bunu doğru Türkçe oturtturacağız ki zamanları yakalayabilelim. Annem babam bana konuşmayı
Yasakladı.
bir kere mi?
Yok. İşte onu tam şeyini şey yapamıyorum.
Yasaklardı, yasaklıyordu.
Yasaklardı. Ha, yasaklıyordu. Aynen işte o kelime bu. Yasaklıyordu. Büyükler konuşurken.
Büyükler, şimdi oradaki konuşurken deyince tabii o yok oldu. Zamanımız yok oldu.
Hı.
Büyükler konuştu mu? Büyükler konuşuyordu mu?
Büyükler konuşuyorduyken. Büyükler konuşuyordu.
Ha, aynen öyle. Büyükler konuşuyordu. Annem babam bana konuşmayı yasaklıyordu.
Şey gibi bir de aynı zaman değil mi?
Aynen.
Yanlış mı anlıyorum? Şu işte bir önceki cümledeki gibi yine.
Evet.
Tamam, oradan devam.
Paralellik var yine, değil mi? Bak zaten bunda da cuando var.
Yine aynen devam. Aha, aynen.
Bunda da cuando var. Dolayısıyla öğrendiğimiz 3 cuando'dan hangisi olacak üzerinde de duruyoruz, değil mi? Burada da paralellik vardı. Ben küçükken işte çalmam gerekiyordu.
Evet.
İşte soruyordum. Değil mi? O şekilde.
Aynen.
Dolayısıyla burada büyükler konuşuyor.
Yine aynı süreç var. Aha,
Onlar bana yasak. Paralellik var.
evet. O zaman
Onu yakaladığımıza göre çekimleniyor.
prohibian. Prohibian.
<laughs> Prohibían. Yazamamışım. Evet.
Yine aynı şekil. Burada şeye mayores'e çekiyoruz değil mi? Tabii.
Tabii.
Tabii. O zaman hablaba. Hablabiyan. Hablaban.
Aa, yazamıyorum ya. Hah. Dolayısıyla mis padres me prohibían hablar cuando hablaban los mayores. Güzel.
Yo no levantarse de la mesa hasta que todos terminar de comer.
Hı.
Diyor ki herkes yemeğini bitirmeden masadan kalkamazdım.
Melimalılık yok ama orada.
Kalkmazdım.
Veya kalkmıyordum, değil mi? Hı hı.
Kalkmıyordum. Hı hı. O zaman <clears throat> bu levantarse hani süreç olduğu için imperfecto olacak.
Yo, ben dün kalktım dersem süreç olmaz.
Niye? Doğru. Olumsuz olunca
Kalkmadım.
yine şey oluyor.
Bitti.
Kalkmadım.
Sen burada niye süreç olduğunu düşünüyorsun?
Yani önceden şey hani hiçbir zaman kalkmazdım. Hani kimse bitirmeden ben kalkmıyordum. Hani o yüzden.
Yani bu bir kere olan bir şey değil. Ben günlük bir anekdot anlatmıyorum.
Evet, o yüzden.
Hepsi gene cuando era niño'ya mı gidiyor? Niño'ya mı gidiyor?
Evet.
Bütün o cuando era niño dediğim döneme gidiyor. Onlar bitirmiyor, bitirmezden önce ben de hiçbir zaman kalkmıyordum.
Kalkma. Hı hı.
Yine o süreçteki bir olaya, yani arada bir olan bir olayı anlatıyoruz. Dolayısıyla
Yo no me levantaba
yo no me levantaba.
de la mesa hasta que todos bunu da yine süreç olarak algılayabiliriz bence. Aynı şey olmuyor mu? Yine terminaba de comer.
Aynen öyle. Todos.
Terminaban mı?
Heh. Onlar bitiriyorlardı, değil mi? Ben de o zamana kadar kalkmıyordum.
Muchas veces nosotros salir a jugar al jardín. Yine burada da bir süreç, yani yine aslında çocukluğuna gidiyor. Oradaki süreçten dolayı yine imperfecto diyeceğiz.
Aynen. Hem o var bir de hem de muchas veces. Çoğu kez.
Çok kez, çok kez.
Aha, ama o çoğu kez dediği o sürecin içinde yine değil mi?
Evet.
Doğru. Hı hı.
Çoğu kez bahçeye oynamaya çıkardı.
Aynen.
Çıkardık.
Oradaki nosotros'u da vermek istedim çünkü hani öznenin kim olduğunu belirtme adına.
O zaman buna salíamos diyeceğiz.
Salíamos. Güzel. Çoğu kez bahçede oynamaya çıkardık.
Por supuesto, no estar permitido jugar antes de terminar todos los deberes para el día siguiente. Şimdi tabii ki diyor.
Tabii ki elbette. Hı hı.
Evet. Şöyle geriden gelirsek. Gün boyunca ödevleri bitirmeden
Gün boyunca
ha, yok gün içinde. Yok he. Oynamadan önce
oynamadan önce. Hayır hayır.
hı,
Antes de kendinden sonrakini alır.
ha, evet şeyden önce. Hı. Ha no var orada tabii. Tabii tabii. Ödevleri bitirmeden önce. Permitido. Oynama izni yok burada belli ki. Önce ödevler bitecek.
Hı hı.
Buradaki siguiente'nin tam anlamı nasıl? Çeviriye nasıl oturtabilirim?
Bir sonraki günün.
Ha tamam. Anladım. Bir sonraki günün ödevlerini bitirmeden önce oynamaya izni yok bu çocuğun.
Hı hı.
Aynen.
Dolayısıyla oynamaya iznim
Yok. Bu yine şey olarak yine süreç. Düzenli olarak olan bir şey. Hep devam ediyor bir kere değil. Estar işte estaba.
güzel. Burada herhangi bir sürece vurgu vermese de değil mi?
Hı hı.
Biz izinli olma olmama olayının küçüklüğünde olan bir şey olduğunu anlıyoruz ve başı sonu net belli değil bir zaman süre var.
Hı.
Bu haliyle bir daha bir okur musun?
Evet. Por supuesto, no estaba permitido jugar antes de terminar todos los deberes para el siguiente.
Para el día siguiente.
El día siguiente. Bildiğin yok saydım ha kelimeyi. Evet.
<laughs> Evet. Dolayısıyla Türkçesini toparlama adına elbette
Elbette. Diğer günün, ertesi günün
bir sonra evet ertesi gün doğru o da olabilir. Ertesi gün için
ödevlerini bitirmeden önce oynamaya iznim yoktu gibi.
veya izinli değildim. Değil mi?
İzinli değildim. Evet.
O da olabilir.
Evet.
İzinli değildim. Hı hı.